Bilmiyorum ben. Burayı nerede?
Ha. Tamam diyeceğim ha, bu bir video çekeyim.
Ha, tamam.
Burası Trabzon Karakısrak Yaylası.
Geldin mi? O sorun bak abi da kondakçının şeyi de zorla yaptı bir yere. Ceza kesiciydiler de aldı arabayı. Doğru diyor. Hatta kayda gördüm orada. Bak sordum seni de biz yükseğe çıktık da telefonu diyelim sana bir tepenin üstüne. Sen oradasın. He.